Herkese merhaba. Bugün dana carpaccio yapıyoruz. Etimi marine etmem için gerekli olan malzemelerim tuz, karabiber, biberiye, zeytinyağı ve dana bonfile ihtiyacım var. Şimdi etimi streçle marine etmem için buzdolabına atacağım. 3-4 saat buzdolabında bekleyecek. Sosum için gerekli olan malzemeler: sirke, nar ekşisi, mayonez, biraz zeytinyağı, İnce dilimlenmiş sarımsak, biraz tuz, biraz da karabiber kullanacağım. Şimdi bunları karıştırıyorum. Etimi buzlukta 4 saat kadar marine ettirdim. Şimdi dilimleme kısmına geçiyorum. İnce bir şekilde dilimliyorum. Şu şekilde ilk önce dilimleyeceğim. Şimdi bıçağıma zeytinyağı süreceğim ve etlerimi iyice açtıracağım. Şu şekilde. Şöyle şöyle. İnceltene kadar açıyorum. Şimdi bunu tabağıma alacağım. Şu şekilde tabağıma dizeceğim. Etimi hazırladım. Şimdi üzerine sosumu dökeceğim. İyice tekrar karıştırıyorum sosumu. Böyle sosumu döküyorum. Evet, sosumu döktüm. Şimdi üzerine roka koyacağım. Şöyle. Çok az daha rokalarımın üstüne sos gezdiriyorum. Şimdi de üzerine tıraş parmesan yapacağım. Bunu rende olarak da kullanabilirsiniz. Toz olarak da kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı.
Bu şekilde hazırladım. Benim dana carpacciom bu şekilde oldu. Afiyet olsun.